Kemerburgaz Metin Oktay Tesislerinden herkese selamlar. Buradayız 19 Mayıs 2023 ve Galatasaray Kemerburgaz tesislerinin temel atma törenini gerçekleştiriyor. Evet, eski başkanlar sayalım. Faruk Süren'i gördüm, Alp Yalman'ı gördüm, Burak Elmas'ı gördüm. Keza eski teknik direktör, kulüp efsanesi FatihTerim de burada. Adnan Polat'ı da keza görmüştüm. Eski yöneticiler, futbol takımı Kemerburgaz'dayız şu an. Yeni sezona yetişecek. Hatta şöyle Umut arkadaşımdan da rica edeyim iyice kamerayla göstersin. Lojman diyebiliriz şu alana. Futbol takımı yani. Ben hemen bu tarz sorular soruyorum. İşte futbolcuların kalacağı tesisler, odalar daha doğrusu burada olacak ve yanında iki tane nizami ölçülerde futbol sahası. Daha sonrasındaki aşamalarda bu tesis tamamen bitecek. Yani Galatasaray futbol takımı buraya Eylül ayında taşınması planlanıyor ki onun ardından da inşaat devam edecek. Altyapıda ve diğer sahalar da 2-3 yıllık bir periyotta bence tamamlanır diye düşünüyorum. Biraz içini dolduralım. Nedir bu iş? Şöyle, Florya'da aşçısından malzemecisine herkese bu proje gösterilip eksik yer var mı bizi yönlendirin denildi. Yani zaten Dursun Ozbek ikinci başkan döneminde başarılı bulma sebeplerim altını dolduruyor bütün projelerin. Nedir? Galatasaray Adası'nı inanılmaz bir sürede tekrar hizmete açtı ki şimdi 12 ay hizmete gelecek şekilde düzenlenecek. Kalamış öyle. Mecidiyeköy projesi yurt planlanıyordu. Çok güzel bir rezidans projesiyle 1 milyar TL'lik bir gelir var. İşin diğer kısımları Florya, Kemerburgaz'dı. Kemerburgaz'da da somut adım atıldığını görüyoruz ki bu anlamda ben Galatasaray futbol takımının bu sezon şampiyon olmasını bekliyorum ama şampiyon olmasak da Dursun Özbek'e başkanlığı nazarında başarısız diyemem. Elbette bu yönetim kusursuz değil. Nedir? Galatasaray gibi bir markanın Fenerbahçe'nin sonuçta hani Ali Koç'la bir ilişkisi var şu an. Ali Koç'un maddi gücünü Fenerbahçe'nin kullandığını biliyoruz ama Trabzonspor'la Beşiktaş'ın sponsorluk gelirlerinde geride kalmasını ben bir Galatasaraylı olarak kabul etmiyorum. Bu da tabii ki Dursun Özbek'e yazmaz. Yönetim anlamında Cemal Özgörkey çok iddialıydı bu konularda ama bu sezon üzerinde biraz işlerin bu anlamda bir eksi olduğunu söyleyeyim ama tabii ki futbol takımı iyi gidince hep iyi şeyler konuşuyoruz. Bunlar zamanlı olacak. Erden Timur işin içinde yine burada da tabii ki kendi firmasının sponsorluğuyla yaptığı işler var. Yine GİSİAD işin içinde bildiğim kadarıyla futbol sahasının maliyetlerini karşılıyorlar. Eylül ayına yetişir gözüyle bakıyorlar. Böyle bilgiler verdim. Kişisel fikrimi söyleyeyim. Ben bir Galatasaraylı olarak Galatasaray'ın Florya'dan taşınacak olmasından üzgünüm. Sebebi de ben Florya'nın ruhu olduğunu düşünüyorum. Kendimden örnek vereyim. Hani evet arada böyle gülümsüyorum sizlere ama ister istemez o İstanbul trafiği bizleri günlük hayatımızda çok yıpratıyor ve ben çoğu yere sinirle giderim.
Ama ne zaman Florya Metin Oktay tesislerinde ama idman ama alt yapı maçları olabilir gitsem hep böyle sakin, oranın bir yapısı, huzuru var gerçekten. Yani çocukluğumdan da Florya hep değerli bir araziydi zaten. İşin şu kısmı da var. Galatasaray çok futbolcu Florya tesislerini gezdirerek ikna etmiştir. O zaten Taffarel'in bisikletle tesise gidip maça çıktığını biliriz yani. Orada bir aidiyet hissediyor yani. Ya da şöyle özetleyeyim. Birçok yabancı futbolcu Fenerbahçe'sinde, Beşiktaş'ında da görüyoruz. Hiçbiri kulüplerin ayrıldıktan sonra Galatasaraylı oyuncuların hala Galatasaraylı olduğunu çok net şekilde görüyoruz yani. O Florya'nın ben bir ruhu olduğunu düşünüyordum. Taraftar olarak üzülüyorum ama bugün ben de Galatasaray'da bir yönetim kademesinde olsam muhtemelen bu kararı alırdım. Sonuçta Florya Kemerburgaz'dan ciddi oranda Galatasaray borçlarını temizleyecek gibi gözüküyor. Bu işin bir kısmı. Yoksa evet, Mecidiyeköy'deki Ali Sami Yen Stadı'nı hala üzülüyoruz. Benim hala aynı şu an 40 yaşındayım. Bir flashback yapsam en mutlu olduğum geçmiş anılarım Mecidiyeköy'den o Taksim'e yürüyerek maç sonrası sohbetlerdir. Seyrantepe bu anlamda bir problem ama şu var tabii. Galatasaray'ın Aslantepe'ye geçtikten sonra da hiç fena şampiyonluk istatistiği yok. O statta 50 bin taraftar oldu mu da bambaşka atmosfer oluyor. Umarım bu modern tesis de şu an Galatasaray'ın Kasımpaşa'nın bile gerisinde olduğunu biliyorum tesis anlamında. Tekrar nasıl ki en iyi stada sahip, en iyi tesise de Galatasaray sahip olacak ama üzüldüğümü söyleyeyim. Hani her olayı da böyle pozitif açıdan biraz eleştiri yönüm vardır benim ama şu an şu güzel tabii Galatasaray'da ciddi bir birlik beraberlik ortamı var. Sivasspor maçına geçip videoyu bitireyim. Takımda şu hava var. Zaten biraz da bu tesise gelme sebebim biraz sohbet edip havayı koklamaktı. Futbolcular bir an önce işi bitirmek istiyor. Çok da Fenerbahçe'nin maç sonuçlarıyla ilgilenmiyorlar. O yüzden de ne yapıp edip Sivas Ankaragücü maçlarını kazanıp artık tatil planı deriz, yaz planı deriz. Ona göre transfer planlaması da zaten beraberinde gelecek. İşin prim kısmı nokta atışı olmuş, onu da söyleyeyim. Nedir? Başakşehir'i yeniyorsunuz. Adam oyuncu başına 800.000 TL. İstanbulspor'u yeniyorsunuz. Oyuncu başına 400.000 TL ve hesaplarına hemen yatırılıyor. Bu da ciddi bir motivasyon unsuru bence bu tarz kritik dönemeçlerde, kritik final haftalarında diyebiliriz. Yarın özelinde Sivasspor eksik geliyor. Cezalı oyuncuları var. Ulvestad, Erdoğan, Goutas, Yatavar bence önemli eksikler. Ve yaş anlamında zaten yıpranmış bir takım Sivas. Üstüne kupa rövanşı olacak. Konsantrasyonun %100'lik olur mu yarın göreceğiz. Ben hani Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum. Bakalım yarın statta da olacağız. 11'de sürpriz beklemiyorum. Sacha Boey geri döner. Dubois'dan formayı alır. Mitchell mu olur, Oliveira mı olur onu yarın görürüz diyeyim. Videoyu tamamlayayım. Sivas maçından sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.